Evet arkadaşlar, bugün sizlerle slime yapacağım. Beyaz pofuduk yapacağım. Şimdi malzemelerimi tanıtayım. Kasemiz, kaşığımız, borakslı suyumuz ve olmazsa olmazımız tıraş köpüğümüz ve zıp zıp oyun jeli şeffaf tutkalımız. Şimdi hemen başlayalım. Tutkalımızdan başlayalım dökmeye. Şimdi birazcık karıştıralım. Tıraş köpüğünü eklemeye başlayalım. İlk önce karıştıralım tıraş köpüğümüzü. Daha sonradan ekleyelim. Çok güzel oldu. Şu an ellemek istiyorum. Ama çok yapışkan. O yüzden daha sonra elleyeceğim. Karıştıralım iyice. Ben karıştırırken videoyu durduracağım arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben karıştırdım. Şöyle bir şey oldu. Şimdi ben boraks suyumu da karıştırmıştım önceden, hazırlamıştım. Şimdi boraks suyumu ilave edeceğim yavaş yavaş. Arkadaşlar bu arada hep diyorum boraks suyu azar azar dökün. Çünkü bir anda dökerseniz e, çok katılaşıyor. O yüzden tam kıvamını bilemiyorum. Ben yavaş yavaş bakın. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum boraks eklemeye. Beyaz pofuduk arkadaşlar. Çok güzel. Eminim güzel sesler de çıkarırdır. Çıkarabilirdir arkadaşlar. Şimdi elleyemem çünkü daha yapışkan oluyor. Şimdi arkadaşlar boraks su bir daha ilave edeceğim. üç tane ekledim bu kadar. Evet arkadaşlar. Bu arada beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Güzel mi olmuş yoksa normal mi olmuş atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kenarlardan çıktı. Arkadaşlar ben bunu boraks ekleyerek devam edeceğim videoma. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi boraks suyumla karıştırdım ve buraları toplayıp ve kasesinden çıkarıp yine tekrar geleceğim. Şimdilik yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz slime'ımızı, pofuduk slime'ımızı yaptık. Şimdi oynayalım. Birazcık yapışıyor. O yüzden birazcık daha boraks suyu ekleyeceğim. Çok güzel oldu gerçekten. Bu sefer bu slime'a yüzde yüz veriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar beğenme butonuna basmayı unutmayın ve abone ol butonuna da basmayı unutmayın. Yorum yapmayı sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.